Elektrik akımı ile ilgili üç tane öncül vermiş. Yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Elektrik akımının birimi amperdir. Doğru. İkincisi temel bir büyüklüktür. O da doğru. Hatırlarsanız yedi tane temel büyüklüğümüz var. Kısa muz diye kodlamıştık. Burada e, akım şiddeti yani elektrik akımı temel büyüklüktür. Hatta skaler bir büyüklüktür. Skaler büyüklüklerde yön yoktu hatırlarsanız. E, iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. Evet, bu da tanımıydı arkadaşlar. Birim zamanda geçen yük miktarı yani I eşittir yük bölü zaman. Birim zamanda geçen yük miktarı. Bu da doğru. Yani cevabım E şıkkı oluyor. İkinci soruya bakacak olursam elektrik akımı akımının iletimi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi metallerde serbest protonlarla iletim sağlanır. Hayır arkadaşlar, bu yanlıştı. Metallerde serbest proton değil, serbest elektron olması lazım burası. Bu yanlış. Sıvılarda elektrik iletimi iyonlarla sağlanırdı. Doğru. Plazmalar serbest yük içerdiğinden elektrik akımını iletir. Hatta iyi iletirler arkadaşlar. Plazmalar iyi bir iletkendir. O, o yüzden bu da doğru. Yani cevabım iki ve üç olacaktır. Üçüncü sorumuz. Bir devrede oluşan elektrik akımı ile ilgili e, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülümüzde serbest elektronlar elektrik alan yönünde sürüklenir. Evet arkadaşlar, elektronlar elektrik alan yönünde sürükleniyor. Akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Evet. Hani akımda, basınç konusunda da aynı şekilde görmüştük. Hani basınç yüksekten aşağı doğruydu her zaman. Aynı şekilde akımda da yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Bu da doğru. Devre akımı elektron akımıyla aynı yönde kabul edilir. Şimdi şöyleydi hatırlarsanız. Artı ve eksi yük düşün. Şey, pilin artı ucu ve eksi ucu. Şöyle bir devremiz olsun. Burada bir ya da lambamız olsun. Şimdi elektronların yönü eksiden çıkar değil mi? Elektronun yönü bu. Ancak biz akımın yönünü elektronun yönüne ters kabul ediyorduk. Yani biz ne kabul ediyorduk? Artıdan çıktığını, her zaman akımın artıdan çıkıp eksiye gittiğini kabul ediyorduk. Doğru mu? O yüzden ters olacak. Bu yanlış oluyor. Ha, gerçekte böyle mi? Hayır. Elektronlar hareket ettiği için eksiden artıyadır. Ama yüz yıl boyunca bin yedi yüzden bin sekiz yüz yıllara kadar hep artıdan eksiye olarak kabul edildiği için, her şey buna göre düzenlendiği için böyle kabul edilmiştir. O yüzden buna yanlış diyorum. Yani cevabım C seçeneği, yani bir ve üç olacaktır.
Pardon. Geldik dördüncü soruya. Şekildeki direncin uçlarına bir pil bağlanıyor. Buna göre yine üç tane öncül vermiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Pil devredeki yüklere hareket enerjisi sağlar. Evet, doğrudur. Bir yönünde elektrik akımı oluşur. Hayır. Elektronlar bir yönde hareket ediyor ama biz akımı ne kabul ediyorduk? Artıdan eksiye kabul ediyorduk. Dolayısıyla iki yönünde olacağını bileceğiz. Bu yanlış. Elektronlar iki yönde hareket eder. Hayır. Elektronlar eksiden çıkar değil mi? Eksiden artıya. Elektronlar bir yönde hareket eder. Akım iki yönünde hareket eder. Tekrar söylüyorum bakın. Elektronun yönü eksiden çıkar artıya gider. Fakat akım artıdan eksiyedir. O yüzden bu da yanlış. Yani cevabım A şıkkı oluyor. Beşinci sorumuzda e, boşluklar var. Boşluklara neler geliyor gibisinden bir sorumuz. Devrede elektrik enerjisinin iletimine karşı koyan devre elemanı. Bakın, iletime karşı ne yapıyor? Direniyor. O yüzden bu direnç olması lazım. İlk boşluğumuz direnç. Elektrik devresine bağlı bir ampul üzerinden akım geçebilmesi için lambanın uçları arasında bir ne olması lazım? Potansiyel fark olması lazım arkadaşlar. Burası potansiyel fark. Zaten cevabım çıktı ama devamına bakalım. Malzemelerde serbest elektronlar olmadığından hangi malzemelerde serbest elektron bulunmaz? Direkt yalıtkan olduğu çıkıyor zaten. Devamını okuyayım. Elektrik akımının iletilmesine izin vermezler. Evet, yalıtkanlarda elektrik akımı iletilmez. Yalıtkandır adı üstünde. O yüzden cevabım B seçeneği olur. Hemen altıncı soruya bakalım. Aşağıda verilen örneklerden, örneklerden hangileri yalıtkan sınıfına girer? Evet. Tuzlu su diyor. Su arkadaşlar iletkendir. Yalıtkan sınıfına girmez. Ee, yani kötü bir iletkendir ama iletkendir sonuçta. Bakır tel zaten iletkendir. Plastik eldiven arkadaşlar. Adı üstünde plastik. Plastikler e, yalıtkan olduğunu biliyoruz. O yüzden bu sadece yalıtkan olan yalnız üç seçeneğidir. Yani Bursa. Yedinci sorumuzda da iyon içeren, biliyorsunuz sıvılarda iyondu değil mi? İçeren sıvı dolu şekildeki cam tüpten sıfır virgül dört saniyede, yani T eşittir sıfır virgül dört saniyeymiş. Ee, katoda doğru Katota doğru Q birimiz bu. Anoda doğru Q iki bu. Yük geçiyor. Elektrik akımı için kaç am, akımı kaç amperdir? Ee, Aydan sen sormuştun bu sorudan. Ne yapıyorduk? Ee, yönlerine bakmadan arkadaşlar eksi ve artıyı toplam yükü bulmamız lazım. Formülümüz neydi? Q eşittir I T. Akımı çektiğimiz zaman I eşittir Q toplam bölü geçen zaman. Bakın toplam yük arkadaşlar. Hiç yönüne bakmadan direkt artısına eksisine bakmadan toplayacaksınız. Yani bakın dört çarpı on üzeri eksi altı burada. Buradaki yön belirtiyor. Yön ters, yani eksi yönde gidiyor. Hiç artısına eksisine bakmadan toplayacaksın dedim ya. Kaç tane yük varmış? on iki tane. on iki tane burada. dört tane burada. Toplamda on altı tane yüküm var. on altı çarpı, yani topladığım zaman e, üstler bu toplamayı biliyorsunuz değil mi? Direkt toplarsınız. Ortak çarpım yazılır. on üzeri eksi altı. Bölü neydi zamanımız? sıfır virgül dört. Yani dört çarpı on üzeri eksi bir. Bu işlemi yapabiliyorsunuzdur sanırım. Şurada dörtlerimiz dört ile on altı sadeleşir. Yukarıda dört kalır. Eksi bir yukarıya artı bir olarak geçerse cevabım dört çarpı on üzeri eksi beş, yani Denizli seçeneği olduğunu görürsünüz. Tekrar söylüyorum. Yükleri toplarken hiç artısına eksisine bakmadan miktar anlamında direkt toplayacaksınız. Skaler olarak, cebirsel olarak toplayacaksınız. Hemen bir diğer sorumuz. Aynı maddeden yapılmış iki tane tel var. X ve Y telleri. Uzunlukları ve kesit alanları şekilde verilmiştir. Buna göre iletkenlerin dirençleri oranı nedir? Şimdi biz direnci bulurken, hani direnç R harfiyle gösteriyoruz. Büyük R harfiyle. R eşittir Rho L bölü A. Rho dediğimiz öz direnç arkadaşlar maddenin türüne göre değişen bir şey. L telin uzunluğu, A ise kesit alanı. Burada S vermiş. Biz de S verelim. Hiç fark etmez. S, A aynı şey alan. O halde X direnci için yazıyorum. Maviyle yazayım ya. Şöyle. R, X diyelim şöyle. Şimdi bunlar bakın dikkat ederseniz aynı maddeden yapılmış mı arkadaşlar? O zaman şunu almasam da olur. Zaten sadeleşecek. Onlar aynı bak. Öz dirençleri aynı demek. O halde birincisinin boyu iki L. X'in boyu iki L. Şöyle büyük L'ymiş. Böyle kesit alanı S. R'yi yazıyorum. O da L bölü üç S. Hop bunları R X bölü R Y yaparsam, e, ikincisini ters çevirip çarparsam L'ler S'ler zaten sadeleşti. Cevabın altı çıktığını görürsünüz.
Dokuzuncu sorumuz. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Bize eş, eşdeğer direnç soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle büyüteyim biraz daha iyi görebilmeniz açısından. Şimdi bunu e, birkaç yolla yapabiliyorduk. Görerek de yapabilirsiniz. Yahut e, harflendirmeyle de yapabiliriz. Harflendirmeyle yapacağım rahat olsun diye. Ama hani görerek nasıl olur? Bakın şöyle bir kısaca bahsedeyim. K'den geldi. Bakın iki kola ayrıldı. Buradan geçen direkt L'ye ulaştığı için ana kollarda ana kolun bir tanesi bu. Bu tek başına bir kol. Bu kol üst tarafa paralel. Sonra dikkat edersen K'den geçti. Ee, bak buna seri bir şeyler var. beşe seri bir şey var. Sağ tarafta beşe seri. İki kola ayrıldı. Ee, bu iki kol da birbirine paralel. beşten geçen, bu beşten de geçiyor. Dolayısıyla burası birbirine seri. Yani serilerde de toplanırdı on. Çıkışa geldi. E buradan geçen de çıkışa geldiyse bu onla bu onda nedir? Birbirine paraleldir. İki tanesi paralelse birbirine aynısından iki tane olduğu zaman on, on aynı ya. ikiye bölüyorduk. O halde beş. E bu beş ile de bu beş seri on yapar. E buradaki onla buradaki on da birbirine nedir? Paralel olduğu için aynısından iki tane olduğu için beş diye cevaplayabilirsiniz. Tabii biz biraz daha e, direkt net görün diye, rahat görün diye işleme dökeceğim olayı. Şimdi harf verelim bakın. Başlangıçtan başlıyorum. Burası K. Geldim. İlk gördüğüm düğüm noktasına harfimi verdim. K. Yukarıya gidiyorum, bakıyorum gitmiyor. Bu tarafa gidiyorum mu? Gitmiyor. O zaman benim K ile işim bitti. Bakın ilk taraf harf verdikten sonra ortaya girmeyin. Geçin en sonuna. En sondan başlayın. Sona geldim. Ne var? L var. Yine aynı harften devam edebilirsin. Bak L. Geldim L. Sağ tarafa gitmiyor. Ortadan gitmiyor. Sola gitmiyor. O halde L ile de benim işim bitti. Şimdi gençler buraya harf verilmez. Neden harf verilmez? Çünkü bu tel bükülmüş. Yani başka zaten bir şey yok. Dönüş noktası yok. Düğüm noktası değil. Mesela şöyleymiş o. beş ohm, beş ohm. Tel şuradan bükülmüş yani. Sen tutup buraya harf verir misin? Vermezsin. O yüzden öyle yerlere harf ver, verilmez. Düğüm noktasından vereceksiniz harfi. O halde şuraya da M diyelim. Bakın üç tane harfimiz var. Daha sonra ne yapıyordum? Şurada başlangıçtaki harfi başa. Sondaki harfi sona L. Ortadaki harfi ortaya yazdım. Güzel. Sonra neyse maviden ya da açık mavi yapayım.
Bakın K ile M arasında beş var. Yazdığıma çizik atıyorum ki bir daha yazmayayım, karıştırmayayım. Bazı devreler karışık olur, böyle az olmayabilir. K ile M arasında hop beşi yazdım. Sonra devam ediyorum. Bakın şu beş ile bu beş seri arkadaşlar, serilerde toplanır. on. Kimle kim arasında? M ile L arasında bir onum var. M ile L arasında on var arkadaşlar. Şimdi burası gitti. E bir de M ile L arasında şurada da bir on var. Buraya da on yazdım. Hop. Bu da bitti. Yukarıda işim kalmadı. En altta bir tane direncim kaldı. Bu da K ile L arasında on. Bakın geldim. K ile L arasında şöyle bir onum var. Şimdi devrem biraz daha sade hale gelmiş oldu. Paralel arkadaşlar. Paralellerde iki tane olduğu zaman çarpımları bölü toplamlarından bulabilirsiniz. Yahut bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki idi hatırlarsanız. Ya da aynısından kaç tane varsa on, on mesela iki tane var. ikiye bölerek de pratik olarak yapabiliyorduk. Hatırlıyorsunuzdur. on, on iki tane olduğu için ikiye böleceğim. beş. Buradaki beş ile buradaki beş seri bağlı olduğu için şu ikisini toplarım. Bu ikisi üst kolum on yapar. Üst kolla alt kol birbirine paralel olduğu için yine aynısından iki tane olduğu için yine ikiye böldüm. Ve cevabı direkt beş olduğunu söyleyebilirim. Evet, gelelim onuncu soruya. Bakın yine e, bir görerek anlatmaya çalışalım. Sonra bir de harfle yapalım. Şimdi K'den çıktı. üçten geçiyor. Bir şeylere seri. Sonrasında üç kola ayrıldı arkadaşlar. Bu üç kolun da girişleri ortak. Çıkışlarda dikkat ederseniz bu noktada ortak olduğu için üç kolun da paralel olduğunu anlıyorum. dokuz, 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 üç tane olduğu için üçe böldüm. üç yapar. üç, üç, üç birbirine seri olduğundan direkt toplarım dokuz olur. Harflendirmeyle yapmamı isteyen var mı? Görebiliyor musunuz? Zaten açık gibi bu soru ama yoksa geçiyorum. Evet, geldik on birinci soruya. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Şimdi bu soruda biraz karışıklık yap-, karıştırabilirsiniz. En güzeli bu soru tiplerinde harf vermektir. Biz de gelin direkt harf vererek soruyu görmeye çalışalım. Mikrofonları kapatabilir miyiz rica etsem, ses geliyor.
Teşekkürler. Şimdi harf veriyorum. Nasıl veriyordum? En baştan başlıyorum. En baştaki harfim kim? K. O halde ilk düğüm noktasına K'yi verdim. Yukarıya çıktım. K dedim. Devam ediyorum bakın. K. Devam ettim. Tel bitmedi. K. Devam ediyorum. Bakın hala bitmedi. Geldim. K. Burayla işim bitti. Daha sonrasında sona gittim arkadaşlar. Son. Son neresi? Burası. Ha, daha K bitmemiş ama bakın aşağıya inmemişim. Burası da K. Tamam. Bakıyorum. Şurada sağa gidemiyorum. Burada sağa sola gidemiyorum. Tamam. K ile işim bitti. Şimdi geldim en sona. L'den başlıyorum. L, L, L. Tamam. Bu da tamam. Bir yer kaldı. O neresi? Şurada bir. E, buralar var arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz. Burasına M diyeceğim. M, M ve M. Tamam. Başka da boşluğum kalmadı. O halde ne yapıyordum? İlk baştaki yeri başa yazdım. Sondakini sona yazdım. Ortadakini ortaya yazdım. Devam ediyorum. Yine açık mavimizi seçerekten dirençleri yazalım. Şurada bir K L gördünüz. Şey, K M. K M arasında bir altımız var. Yazdığımı sileceğim. altı. Tekrar bakın K M, burada da altı var. Bunu da çizdim. Yazıyorum bakın. altı. Bakın bu altı kimle kim arasında? Yine K M arasında. O halde bunu da çizdim. K M arasında bir altı daha yazdım. He, tamam. Şimdi bu dört kimle kim arasında? M ile L arasında. O halde M ile L arasında dördü yazıp oradaki dördü çizik atacağım. dört. Hop geldim. Hı. Evet. Devamında gençler şöyle biraz hop. Heh. Şimdi şurada bir üçüm kaldı. üç kimle kim arasında? K ile L arasında. Buradan da K ile L arasında hemen üçümü de yapıştıracak olursam sade hale geçmiş oldu. Buradan sonra sizin için daha pratiktir. Bakın direkt net. Bu üç tanesi birbirine paralel. üç tane değil mi? altı, altı, altı. Aynısından üç tane görünce ne yapıyordum? Hemen kaç tane gördüysem o kadara bölecektim. Yani altıyı üçe bölüyoruz. Burası üç. Şey özür dilerim. Kaç olacak? iki olacak. E bu iki ile buradaki dört birbirine nedir? Seridir arkadaşlar. iki ile dört seri olduğu için serilerde toplanır. altı oldu. En son olarak da üst kol altı, alt kol üç. Ne yapıyordum eşdeğer direnci bulurken? R eş eşittir. Çarpımları yani altı çarpı üç bölü toplamları dokuz. altı kere üç on sekiz bölü dokuz iki. Cevabım iki olduğunu görüyorsun. Cevabımız B seçeneği iki çıkar arkadaşlar.
Evet, gelelim on ikinci soruya. Hemen yine görerek bahsetmeye çalışalım. A, B diyor, tamam mı? A'dan geldim. üçten geçtim. Bak iki kola ayrılıyor burada. Girişleri aynı, çıkışları aynı. Hemen buranın birbirine paralel olduğunu anlıyorum. iki, iki. Aynısından iki tane olduğu için ikiye böldüm bir. E burayla da burası seri üç, bir, üç birbirine seri, cevabın yedi olduğunu görüyoruz. Harf verecek olursam, harf de verim göremezsiniz. Harf vererek de çözelim. Ne yapıyorum? A dedik. B dedik. Şuraya bir işte X diyeyim, X diyeyim, X diyeyim. Buraya da Y diyeyim, Y diyeyim, Y diyeyim. Sonra yazalım. Başlangıç başa, son en sona, ortalarda ortaya. Şimdi A'dan X'e üç. Harf rengimi değiştireyim hemen. A'da, A ile X arasında üç var. X ile Y arasında, şunu yazdım. X ile Y arasında iki var. iki var. X ile Y arasında yine iki var. Y ile B arasında da üç var. Heh, bu şekilde arkadaşlar. O halde hemen şuranın paralel olduğunu, bir yaptığını ve diğer üçünün de birbirine seri olduğunu, yani şunun, şunun, şunun birbirine seri olduğunu toplayıp yedi yaptığımızı görüyorsunuz. Evet. İkinci testimiz elektrik ve manyetizma ikinci testte ilk soruyla başlıyoruz. Yine bir eşdeğer direnç bulma sorusu. Ne yapıyoruz? Yine harflendirmeyle yapabilirsiniz. Hemen harf verelim bakın. Evet. K. Buraya K dedim. Devam ediyorum K. Devam ediyorum K. Devam ediyorum K. K ile işim bitti mi? Herhangi bir gideceğim yer yok gibi duruyor. O halde K ile işim bitti. L'ye bakıyorum. L burada. Burası da L. Sonra e, L ile de işim bitti. Şurada bir boşluğumuz var. Oraya da harf vereceğim. Oraya da ne diyeceğiz tabii ki? Üçüncü bir harf M diyebiliriz. Tamam. Harflerle işim bitti. Sonra ne yapacağım? Direkt e, yazacağım. Başlangıçtaki harfim başa, sondaki harfim sona, ortadaki harfim ortaya. Şimdi hemen rengimizi değiştirerek yazmaya başlayalım. Şurada bir on ikimiz var. K ile M arasında on iki. K ile M arasında on iki yazdım. Dikkat ederseniz buradaki on iki de yine K ile M arasında. Bu on ikiyi de yazdım. Dikkat edersen şuradaki on iki de yine K ile M arasında. K ile M arasına burada da on ikiyi yazdık.
Tamam. Sonra ne kaldı? Şurada M L arasında bir sekizim var. M L'de sekiz var arkadaşlar. Bir de K L'de on iki var. Tamamına bakın. Şurada K L'de on iki var. Tamam. Devre biraz sade hale geldi artık. Ne yapıyorum? üç tanesi paralel. Paralel gördüm. Üçü de aynı. O halde on iki. üç tane olduğu için üçe bölerim. Burası dört. E bu dört ile bu sekiz birbirine nedir? Seridir. Serilerde toplanır. sekiz, dört daha on iki. E buradaki on iki ile buradaki on iki üst kolla alt kol birbirine nedir? Paraleldir. Ve aynısından iki tane olduğu için ikiye bölerim. Ve on iki bölü ikiden cevabımızın altı olduğunu söyleriz arkadaşlar. Bir diğer soru. Bir iletken telin kesitinden iki dakikada altı çarpı on üzeri yirmi bir tane elektron geçiyor. Buna göre iletken telden geçen elektrik akım şiddeti kaç amperdir? Şimdi ne yapıyordum arkadaşlar? Akım eşittir yük bölü neydi? Zamandı. Ancak burada bakın tane söylemiş. altı çarpı on üzeri yirmi bir tane. E bir tanesinin yükü bu kadarsa o halde altı çarpı on üzeri yirmi bir tanesinin yükünü yazmam lazım. Çarpı bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz bölü geçen zaman. Geçen zaman arkadaşlar saniye cinsinden yazıyoruz. Saniye cinsinden iki dakika altmış altmış yüz yirmi saniye yapar. Evet. Bu işlemimizin sonucu ne çıkar? Ee, burada şöyle ne yaparız? on iki, altıyı sadeleştirsem iki. Buradan sıfır sekiz. Yani cevabımız işlemimizi yaptıktan sonra Ceyhan çıktığını göreceksiniz. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Evet. Dirençlerin bağlanması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Seri bağlı iki direnç paralel duruma getirilirse eşdeğer direnç azalır. Bakın şimdi. üç tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi seri bağlı direnç paralel duruma getirirse direnç azalır. Ne yapacaksın? Hemen bunu direkt madde olarak bilmiyorsan rakamsal örnek verebilirsin kafanda. Seri bağlı ne diyelim mesela? İşte altıya altı. Bunların eşdeğeri ne yapar? on iki. E bunları paralel hale getirirsem altıya altı yaparsam bakın dikkat edin paralel bağlı ikiye bölerim üç. Azaldı mı? Azaldı. O halde bir doğru olur. birin doğru olduğunu söyledik. ikiye bakıyorum hemen. İkincisinde Elektrik akımı yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. E zaten bunu da az önce bir önceki testteki ilk sorulardan bir tanesinde söylemiştik. Yüksekten düşüğe doğrudur. E bu da doğru. İkinci de doğru arkadaşlar. Üçüncüye bakıyorum. İki özdeş direnç paralel bağlanırsa eşdeğer direncin eşdeğer direnç diğer dirençlerden büyük olur. Hayır, az önce yaptık. Küçük olur. Bak altı altı üç yaptı. Daha küçük oldu. Büyük olmadı. O yüzden bu yanlış. Yani cevabım C seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz. Eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Az önceki yaptığınız sorulara göre daha biraz daha basit bir soru. Direkt zaten sade halini vermiş. altı üç çarpımları bölü toplamlarından iki yapar. altı kere üç on sekiz bölü toplamları olan dokuza böldüğüm zaman iki olduğunu görürüz. E beş ile iki seri bağlı, toplarım yedi yapar. Devamında şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Bu da yine sade bir sorumuz. dokuz, dokuz, dokuz. Aynısından üç tane var. Ne yapıyorum? üçe böleceğim. üç. üç ile sekiz seri bağlı, topladım. on bir yaptı. Devam ettim hemen. Şekildeki devre parçasında yine eşdeğer direnç. Hemen ne yaparsın? Şimdi şurası üçü paralel. İster şuradan yapabilirsin bak. Birincisi uzun yol şu. bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R, R üçten çıkartabilirsin. Ya da hani iki tane olduğu zaman R eşi bulurken R bir çarpı R iki bölü R iki, bir dakika. Biri kapıya mı vuruyor? Özür dilerim. R bir artı R iki yapıyorum ya. Yok, tadilat var herhalde bir yerde. <laughs> Çarpımların toplamlarına bölüyorduk. Şimdi sevgili arkadaşlar burada da ama bunu iki tane olursa yapabilirdim. Ama burada üç tane var. Şöyle bir şey yapabilirsin. İlk başta şu ikisini bulup sonra üsttekiyle yapabiliriz. O halde on iki çarpı altı bölü on iki artı altı yani on sekiz. Bu işlemin sonucunda sadeleştirme yaparız. Bakın altıya böldüm, altıya böldüm, üç. üçe böldüm, üçe böldüm. dört çıkar. Burası dört yaptı. Yukarıdaki dört ile bu dört, burası dört yaptı. E, yukarıdaki dört ile bu dört paralel bağlı. dört, dört, iki tane olduğu için ikiye böleceğim. iki. Evet, buranın komplesi iki. iki ile on da seri bağlı olduğu için cevabım on iki yapar.